Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir çember oyası daha yapacağız. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar orta boydan biraz daha küçük örümcek yapalım. Bir tane daha yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan 1, 2, 3, 4. zürafanın içerisine batıp kapatalım. 9 tane zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oyamızı döndürerek orta kısımda olan yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz buradaki arkadaşlar yuvanın içerisine batıp sık iğne yapalım. 4 zincir çekelim. 3, 4. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 4 zincir çekelim. Tığımıza dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 4 zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burada arkadaşlar 3 tane pipiriğimiz oldu. Şimdi battığımızla birlikte 7 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde. Daha sonra tekrar orta boydan daha küçük örümcek yapalım. Bir tane daha yapalım. Tığımızın üzerine dolamadan 1, 2, 3, 4. zürafaya batıp kapatalım. 9 tane zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oyamızı döndürerek orta kısımda arkadaşlar yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek buradaki yuvanın içerisine sık iğne yapalım. 5 zincir çekelim. 4 zincir çekelim.
Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 4 zincir çekelim. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 4 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batıp 3. pipiriğimizi de oluşturalım. 1, 2, 3. Batmış olduğumuz sık iğne ile birlikte 7 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde arkadaşlar. Oyamız bitti. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.